Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben puding yapacağım, malzemelerimi açıyorum. Tencere, çırpıcı, puding, bardak ve süt. İşte. Şimdi ana açar mısın?
Tabii Rana. Kaç bardak sütle yapıyoruz Rana?
3,5 su bardağı.
Tamam.
Ver bakalım.
İstiyorsan ben yardım edeyim sana.
Dur. Tamam.
Sütü koymana yardım edeyim mi?
Biraz olabilir. Dur, 3,5 bardak dökeyim önce ben de.
Aferin.
Hop.
Biraz daha. Dök dök. Dök dök. Biraz daha dök.
İşte.
Biraz daha Rana. Dök dök dök. Ben dur diyene kadar dök. Dur tamam. Onu tencereye boşalt. Tamam. Dur Rana. Aferin.
Sadece süt sevmem.
Biraz daha Rana. Hayır.
Çok döküldü. Neyse silersin buraya teyze.
Evet. Silelim. Tamam. Şimdi biraz az dök koyacaksın Rana.
Ve
Yeter Rana.
hop.
Tamam yeter. Süt tamam. Süt bitti.
Evet, kapatır mısın?
Şimdi ben sana pudingi açıyorum. Onu döküyorsun, tamam mı?
Evet. Şimdi pudingi ben dökeyim, ver çabuk. Ver pudingi dökelim. Güzel. Hepsini. İçinde hiç kalmayacak.
Evet.
Çok güzel kokuyor.
Tamam.
<laughs>
Şimdi Rana o çırpıcıyla karıştırmaya başla.
Evet, hemen karıştıralım. Kaynayacak gibi. İlk defa hayatımda bir puding yapıyorum.
Vay canına Rana.
Evet.
Bunu kime yapıyorsun bu pudingi?
Sana, anneme, sana, bana ve babama ve Halil dayıma bir toplayayım. Onları yarın yine çağırıp onlara da veririz, göndeririz.
Tamam Rana. İstiyorsan şimdi ben tüpe koyayım onu.
Evet.
Taburenden aşağı insen tamam. O çırpıcıyı oraya bırak.
Çırpıda artık ocakta devam edeyim değil mi İrem teyze?
Evet. Bu arada sen kendini tanıt. Kaç yaşındasın?
Ben 4 yaşındayım.
Okula gidiyor musun?
Bir de Kaynasın. Bu da iyice ne kaynasın kaynasın.
Karıştır Rana.
İlhan teyzen yardım etsin.
Topaklanmaması için.
Kaynatıyoruz şöyle.
Ben yardım edeyim mi sana Rana?
Yok. Yok İrem teyze. Ay.
Ama karıştırmada sıkıntı yaşıyorsun.
Yo. Ay kolum yanıyor. Şöyle yangın gibi.
Şöyle.
Heh, tamam.
Tut ucundan beraber karıştıralım.
Ben kendim karıştırırım. Tamam. Artık yeter.
Ama Rana topaklanabilir. Beraber karıştıralım. Hadi tut.
Hayır ben kendim. Ne olur. Ne olur ben kendim.
Rana onu iyice koy. Karıştır. Tamam.
Hı. Bu kadar karıştırma yeter.
Hayır, yetmez. Gel beraber beraber Rana.
Dur İrem teyze.
Tamam mı?
Ama
Aferin.
karıştırayım. Çünkü ben çok acıktım. Canım da çok puding istediği için hiçbir puding kalmayacak. Hepsini fışkırtacağım, dökeceğim.
Evet Rana.
Sizin de canınız çok puding çekti değil mi?
Evet Rana, çok güzel kokuyor.
10 tabak koy ki 10 kişiyiz ya.
Rana 10 tabak çıkacağını.
Kaç kişiyiz? Ve sizleri çok özledim. Sizleri çok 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 seviyorum.
Çok mu seviyorsun arkadaşlar Rana?
Evet, sizi de çok seviyorum. Siz de eminim ki beni çok seviyorsunuz. Şöyle güzelce tavşan gibi tavşan. Aa bak pişiyor.
Evet Rana. Ne yapar?
Muayene ederler. İğne yaparlar ve gözlerine bakarlar.
Sen doktorları seviyor musun?
Çok seviyorum. Büyüyünce doktor, ilk defa büyüyünce doktor olacağım. Aa pişiyor.
Evet.
Pişmek üzere.
Eminim tadı çok güzel olacak Rana.
Emin ol çok güzel olacak. Ben biraz yavaş.
Yoruldun mu?
Yo, yorulmadım. Hop.
Yardım edeyim mi sana?
Yok yok, gerek yok. Ben yapıyorum zaten, pişmek üzere zaten.
Sen çok iyi bir aşçısın ya Rana.
Evet, çok iyi bir anneyim.
Bak büyüyünce aşçı da olabilirsin.
Büyüyünce anne olacağım dedim ya, zaten çok güzel yemekler, pudingler yapacağım. Büyüyünce anne zaten ya.
Ha, yani aşçı olmaya gerek yok.
Evet. Ömer'e ben bakacağım, mamasını ben yedireceğim, üstünü ben değiştireceğim.
Ömer kim bu arada, onu tanıtmayı unut.
Kardeşim.
Kaç yaşında Ömer?
Ömer kaç yaşında?
Yaşında değil, aylık. 6 aylık değil mi?
Bu puding çok güzel puding olmuş.
Pudingi değil Rana. Kendini kendine anlat.
Merhaba arkadaşlar. Ben okula yeni başlamıştım ama okullar şimdi kapandı. Çünkü biz biliyorsunuz ki korona ve hasta olduk. O yüzden hiç zaten oh, ilk defa bir yemek yapıyorum, yemin ederim. İşte yemek dedim ama neyse. Farklı.
Tatlı yani. Evet tatlı.
Tat, evet tat. Aa!
İyi misin Rana?
İyiyim, çok yanmadı, merak etme.
Rana dikkat et bak. Sana söyledim. Yardım edeyim sana.
Bir şey olmaz. Çok yanmadı, merak etme.
Gel bir su tutalım istiyorsan koluna.
Yok yok yok. Hiç gerek.
Emin misin Rana?
Yok. Bir bakayım çöp atlandı mı?
Zaten olduğu gibi altını kapatalım.
Yok, olmadı, olmadı. Dur. Biraz daha karıştıralım da tam olsun. Heh, çok karıştırmamız.
Tamam Rana. Altını kapatalım.
Karıştırmaya devam et.
Altını kapatalım. Sen karıştır. Karıştır, karıştır, karıştır.
Oy.
Karıştır, karıştır. Dur şimdi ben geleceğim.
Şimdi çok yardıma ihtiyacım yok İrem teyze, merak etme.
Ama Rana.
Bir şey olmaz İrem teyze. Yardıma hiç ihtiyacım yok, merak etme.
Ama Rana bir bakayım topaklanmış mı? Yok, gayet iyi, tamam.
Topaklanmamış.
Bir beraber karıştır.
Evet.
Evet.
Hop.
Bir pudingi de gösterelim.
Babama da, babam harika beğenecek, çok beğenecek.
Ne durumda?
Bak. Biraz daha karıştırsak iyi olur.
Evet.
Bırak bir.
Şimdi Rana.
Karıştıralım.
Şimdi biraz ben karıştırayım, sana vereyim, tamam mı?
Tamam.
Aferin.
Şimdi ver.
Tamam, bekle biraz.
Ha, tamamdır. Oh, hala pişiyor. İşte. Oh, mis gibi kakao kokuları geliyor.
Rana sen puding dışında ne seviyorsun peki?
Kakao pudingi ve muzlu ve çilekli.
Yok yok, mesela pasta mı seversin, sütlaç mı seversin?
Pudinglerin hepsini severim.
Rana karıştırmaya devam et.
Her şeyi çok severim. Her şeyi çok severim.
Yok Rana, bence sen sütlacı pek sevmiyorsun.
Evet, sevmiyorum ama.
<laughs> Tamam, birbirimizi üzmeyelim, tamam. Ama Rana soğuması gerekiyor pudingin güzel olması için. Bak olmuş, bak kıvamına bak. Çok güzel olmuş.
Bakayım.
Hadi gel. Şimdi onları koyalım.
Tamam.
Çok beceriklisin Rana. Vay canına.
Evet. Çok güzel bir tatlı yaptım.
Kesinlikle. Anlat bakalım, anlat sen. Püf noktaları neler bu tatlının?
İyi. Evet, dök, ben tutayım, sen dök.
Tamam Rana.
Düşmesin, buradan kaymasın diye ıslak ya burası, puding döküldü ya buraya.
Evet, orayı da temizlememiz lazım.
Evet. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 17, 18, 19.
Rana 4 tane çıktı.
Niye? Biz kaç kişiyiz?
Rana sen...
Onu böyle olur.
Rana şimdi onları dolaba koyacağız. Soğuyacak.
Evet ve hep şimdi sen, sonra da sen, ben, annem, babam yiyeceğiz.
Evet aynen.
Tuba yengemleri de göndeririz yarın. Onları da bırakırız. Onlara da gideriz. Ne? Onları, bunları bir tanesini Tuba yengemlere veririz. Yemeyiz.
Tamam. Şimdi oldu Rana. Pudingimiz bitti.
Evet.
Şimdi
Şimdi de
dolaba koyup soğumasını bekleyeceğiz.
doğruca dolaba ben koyayım, senin de elin yanar.
Yok şimdi değil Rana. Şimdi bekle, orada biraz soğusun. Sen arkadaşlarla vedalaş.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın.
Rana kameraya bakarak söyleyebilir misin?
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Like atmayı sizleri çok seviyorum. Bay bay.